Ya oraya aşı macunu süreceksiniz ya da yaralamayacaksınız.
Peki Antep fıstığı budamasında hangi dalları kesecek üreticilerimiz ya da budamacılar?
Önce kuru dalları kesecek bir kere. Birbirini rahatsız eden dalları kesecek. Antep fıstığı üreticileri biliyor, çiftçi arkadaşlarımızın hepsi biliyor, bir aşı olması gerekiyor. O aşının altındaki kaba tabiri pic olan, aşısız olan bölgedeki dalların hepsini kesmesi gerekiyor. Mesela dal güvesi zararını iyi tanıyabilirse eğer, dal güvesi zararına uğramış dalların hiçbir ekonomik özelliği yok. Ağaçta bir yüktür o, onu kesip çıkaracak. Birbirine sürten, rahatsız eden dalları çıkaracak. Kurak sene gidiyorsa, mesela biz şu anda 2013 yılındayız. Bizim Urfa bölgesi çok güzel yağış aldı. Bugüne kadar 9 Şubat itibariyle 360 kilo bir yağış miktarımız var. Metrekareye 360 kilo yağış düşmüş. Zaten Antep fıstığının susuz şartlarda yetişme optimum alacağı yağış miktarı 400 kilogram. Yani böyle bir senede ağacı fazla almamak lazım, yükünü fazla çıkarmamak lazım. Ağaç kendisi bu kadar bir yağışla hayati ömrünü devam ettirebilir. Ama geçtiğimiz seneler mesela bir 2004 senesinde bir don yaşadı. Dünya, bütün tarım bölgeleri don yaşadı. Malatya'da kayısı yandı, İzmir'de üzüm yandı, Karadeniz'de fındık yandı, Urfa, Antep'te fıstık yandı. Yani don zararıydı, o bir doğal afetti. O zarardan sonra mümkün olduğu kadar biz derin budamalar yapmak zorunda kaldık ve çok kötü bir tarihte geldi. 4 Nisan tarihinde geldi. 4 Nisan 2004 ekstrem bir tarih. 4-4-2004 gibi olduk. 6 Mart'ta cemre düştükten sonra sular ağaca yürümeye başlar. Su yürüdükten sonra olduğu için iletim demetlerinin içindeki sular donmuştu ve iletim demetleri patlamıştı. Yani o zaman çok derin budamlar yapmak zorunda kaldık. Büyük kesiler yapmak zorunda kaldık. Onun üstüne bir kuraklık başladı. 110 kilogramlık bir yağışla Antep fıstıkları yaşam mücadelesi vermeye başladı. Orada da kurumalar başladı. Orada da bayağı bir kesimler yaptık. Yani kese kese bahçelerimiz küçüldü, öyle söyleyelim. Baharla beraber, yani Mayıs'la beraber aşı altındaki uzantılar çıkmaya başlar. Yani işte kaba tabir, herkesin de gerçi kullandığı başka bir karşılığı yok. Piç gelmeye başlar. Bu piçleri zaten üreticilerimiz kesiyorlar. Kesmeyen arkadaşlarımız varsa bazı Mühendis gibi davranıp köylerde yanlış yönlendiren çiftçi arkadaşlar var. İşte kesersen olmaz, ağaç güçten düşer. Böyle bir şey yok. O ağacın gücünü alıyor. Aynı elektrikteki seri bağlama gibi. O piç üst taraflara gidecek bitki besin maddesini, suyu önce alıyor.
Evet.
Onu kesip çıkarmak lazım. Onu kestiğimiz zaman aşı macunlarını kullanmamız gerekiyor. Onu zaten yaparsak işimiz de bir nevi yarı yarıya düşmüş olacak.
Evet.
Hasattan sonra da kuru dalları alabilirsek, şimdi hep çiftçiler şöyle algılıyorlar. Ya biz budam yaptık, niye kuru dal var? Kışı geçiremeyen bazı dallar oluyor. Karagöz kurdunun zarar verdiği, orada kışladığı, karagöz kurdu kuru dallara nasıl girdiği gibi zayıf olan dalları da tercih ediyor.
Evet.
Yani orada kışlıyor ve üretim yapıyor. Yumurta bırakıyor. Yeni yeni bireyler çıkıyor oradan. Yani o dallar da kışı geçiremeyen dallar diye tabir ediyoruz. Onlar kuruyorlar. Yani sezonda devam etmiyorlar, çalışmıyorlar, su yürümüyor onlarda.
Evet.
Onları çıkarmamız gerekiyor. Hasattan sonra veya hasattan önce de eğer ağaç çok meyve tutmamışsa, çünkü biz ağacın içine çıktığımız zaman illa meyveyi dökeriz. Yani kesinlikle o hatayı yapmasınlar. Yani işte burada kuru dal var, ben çıkayım o kuru dalı keseyim diye bir hareket yaparsa ağacın içindeki bütün meyveleri döker. Çünkü Antep fıstığının salkımları hassas o dönemde.
Evet.
Ama hasadı yaptıktan sonra kuru dalları kesebilir. Her yıl, onu özellikle söyleyelim, her yıl hasattan sonra bahçeyi kontrol edecek. Üst üste gelmiş dalları birbirinden çıkaracak. Eğer birbirinden çıkmıyorsa, o doğal olarak üst üste gelmişse birinden vazgeçecek, kesecek onu. Onu da çiftçi bakar, hangisi gözden çıkarılabilirse onu keser çıkarır.
Evet. Aslında çok dal çok meyve demek değil.
Yok, değil. Zaten kurak senelerde yani Antep fıstığının kök sistemi diğer meyve ağaçları gibi değil. Yani bir depolama sistemi var. Suyu depoluyor, besini depoluyor. Ama üstündeki cemaate göre, biz cemaat diyelim, dallanmaya göre depoluyor. Yani gerekli olduğu kadar yağış düşmemişse, su yoksa bitki besin maddesini de depolayamayacak. O zaman üst tarafı seyrelteceğiz ki kök ölmesin, yoksa kök ölüyor.